Bunların hepsi şelaleye gidiyor. Nigar'ın elindekiler de dahil. Yani ne aldık ne aldık. Kışı da burada geçireceğiz. Herkes denizde güneşleniyor. Ha. Aa, dedikodudalar. Ha. Yakalandınız. Bunlar pazara da gitmiyor herhalde. Ne yiyor, ne yemek yapıyorsunuz, ne bir şey. Hep hayatınız gezme. Ne yapıyorsun? İyi, ah. Denize.
İyiyim abi.
Denize.
Abi, abi demeyeyim.
Ah canımsın. Gördüm. Siz elbise pazarına gidin, yemek yemeyin, içmeyin. Ne olacak böyle? Hep dedikodu yapın. İşiniz.
Köpekleri konuştu.
Merhaba efendim.
Gel yavrum benim.
Şelale.
Annesinin gülü.
Ha.
Annesinin gülü.
Ay kız sporcu, sporcu kızlar gibisin.
Sporcu mu?
Ha, evet.
Nasıl?
Olimpiyatlara katılacak kızlar.
Kıyafetim güzel mi?
Çok şık olimpiyat kızı gibisin.
Olimpiyat.
Evet.
Allah.
Sen ne oldu? Neler aldım sana?
Evet, çok teşekkür ederim yavrum.
Parmağım beyazdı daha.
Vitamin deposu, muzlar.
Ha.
Almadık şey bırakmadım.
Yani onlar içeride oturuyor.
Baksana daha dipdiri, baksana. Şuraya bak.
Kabure getireyim sana.
Ya ben alırım ya.
Oh, Angel.
Banyoda. Kapalı yerinde.
Tamam.
Şey, duş kabinin içinde.
Heyecan. Aydın
Biber dolması aldım.
Sağ ol, yaparım evladım.
Yanına kabak aldım iki tane eklersin.
Tamam yavrum, karışık.
Barbunya aldım, Ayşe kadını aldım.
İyi.
Gelin üzümü aldım.
Sağ ol.
Muz aldım.
Ama benim de maaşım.
Ceviz aldım. <laughs> Tamam anneciğim.
Gel, gel.
Şuna biraz ilgi göster Aydın. Nasıl bak titriyor.
Kızım.
Sana.
Nasıl bak.
Gel gel öpücük ver gel.
Ne güzel oturuyordu bak nasıl coştu Aydın'ı görünce.
Alayım ben. O gider Aydın abi.
Ha, otursun otursun.
Telaşa
İnşallah inşallah düzelir.
Alkolü falan, alkolü falan yoktu Aydın ama değil mi?
Dua yok an yok ablacığım, hiç alkol sigara yok ee, ama Allah işte.
Yani o adam içen bir adam değil. Sigara yok ama evet.
Çok sen de dua et.
Tamam yavrum.
Ada kadının işi zaten bütün gün
Allah şifasını versin.
Hep,
ısmarlama dua. <laughs> Şelale o dua et yavrum.
hep ederim.
Buz gibi elleri.
Ama e, yani tek şeyimiz o. Aa, bu arada sigara e, konusu açılmışken e, sigara içenlerden artık hava kirletme vergisi alınacakmış.
İçiyorum. Vallahi. Öyleymiş doğru.
Ne güzel, iyi
He?
Yurt
İyi
yapıyorlar.
dışında, yurt dışında dışarıda bile
yapıyorlar. Aydın kahve yapayım
Biz biz yokuz, içmiyor,
içirmiyorlarmış.
size Nigar'la.
içmem. Otur anneciğim.
Nigar'a yapayım o zaman.
Otur.
Ay yok, ben kendim aa, yok kahve falan istemiyorum lütfen.
Dışarıda diyor sigarayı diyor. Çünkü o o
Şahane şeyler aldım sana.
Ne?
çok enteresan.
Ee, e, neden onun adına?
Ne?
Bir sürü muza kadar.
Oo, çok sağ ol.
Evet.
Kesene bereket. Allah daha çok versin evladım.
Sağ ol.
İyi. Bu da böyle. Göğsünde.
Bebeği tutuyor.
Bebekle.
Şansa buldum anne.
Buna el sallıyor böyle.
Şansa buldum yedek elbiseli.
Evet.
Ah iyi işte, ne mutlu.
Ya ne sevindirdin çocuğu.
Bu kadar acayip.
Uslu dururlar değil mi?
Yani çocuk
Evet.
Gülen Hanım, bu sene yapılmıyor çaylar, börekler.
Yapıyoruz. Senin
Öyle mi ben?
Aa, kaç kere
haberin yok. Seni
Ha,
yaptım.
göremedik canım benim.
ben yokum.
Çok ayrı kaldık.
Tepsi böreği
Ben yemiyorum.
Programlarım vardı.
yemiyor. Tepsi börekleri yaptı
İnceldiğim.
Ama nasıl taşıyayım her gün
hep.
Ha, ye ye, sonra tansiyon.
aşağı? Her gün istiyorum da yani işim gücümden tut.
Akşam tansiyonum on üç çıktı.
Tabak çanak.
Bak
Maşallah.
Geçen gün bir arkadaş
Tamam anne, o bir gün önce o çok baklavalar.
Demek ki belki
Anlatabildim.
yemedim baklava.
Saçın bugün çok güzel kız.
Başka ama şey
Kaderin benzemesin, Lady Diana gibisin. Ama saçın diyorum, saçın.
Allah Allah.
Çok güzel ama kestireceğim.
Biraz kestireceğim. Çok öyle kestirmem.
Hemen uzuyor ama.
Aa, uzasın. Ne yapayım öyle çok. İki parmak kestiririm.
Peki.
Kat attırırım buralarına kat. Katları çok uzuyor. Bak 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 bak. Tavuğu haşlıyorum bak.
Bugün bir güzelliğin üstünde anne.
Allah nazarın değecek.
Değmez.
Senin değmez.
Tükürdüm. Ne yapayım?
Kışı kışı. Annesini gülüyor.
Kış. Annesinin güzeli. Canımın içi.
Sen şimdi eve gideceksin, tekrar mı geleceksin?
Geleceğim, alacağım seni şuradan.
İyi iyi tamam, ben bir pantolonu.
Hadi koy, oldu. Al koy ki biz gidelim.
Tamam.
Sen niye içmedin?
Nigar sana kahve yaptı.
Ama ben baklava için gelmedim.
Hani saklayacaktın?
Ama sakladım sak vallahi.
Saklamıştı. Söyledi de daha ne yapsın kadın.
Düne kadar sakladım. Dün akşam Kadriye geldi gördü bir tane iki tane ona verdim.
Kısmet kısmet. İyi yaptın.
Ha.
Ha, helal olsun ya.
Afiyet olsun. Helal olsun. Hiç hiç.
Gelseydi.
Biz yeriz yine, onlar yabancı değil.
Aa yabancı değil tabii.
Ay yok be ya, aşk olsun. Anca
Hadi
Tamam.
ne yapayım gelemedim.
otur otur. Bak burada kurabiye var, şey var, çikolata var.
Yok yok hiç almam. Sağ ol.
Heh, iyi yavrum.
Sağ ol kahve için.
Anne üç, üçe çeyrek kala alacağım seni.
Tamam. İki buçukta.
Çe, üçe çeyrek kala.
Ha iyi.
Rahat et.
Tamam.
Nereye?
Sen de geliyor musun kuaföre?
Nereye? Ha yok.
Aa gidiyor Aydın.
Saçım çok.
Yok.
Hay üçe çeyrek kala alacağım.
İyi. Dörtte.
Üç, üçte. Üçte.
Üçe çeyrek kala alacağım.
Berbat baksana boya.
Hiçbiri öyle hoşsun ki.
Biraz kestireyim.
Tabii istiyor. Boya istiyor da
Lady Diana verdim o kadını.
E benzettim
Ay şöyle kadın
seni öyle.
saçların dedim.
yaşasaydı sen yaşlar da sen gibi sana benzerdi demek istiyor.
Lady Di gibi saçların dedim.
Yani gencecik gitti kadıncağız.
Ha saçlarım dedin evet.
Evet.
Artık boya kalmadı kız iki, iki aylık bu.
Hakikaten çok da güzel durur ha. Evet ama hoş duruyor.
Aman.
Hep
Bayağı çabuk uzuyor
Hep
hoyni
saçları.
bakımla iki buradıysa.
gırtlak.
Hı?
Hep bir şey yiyorsunuz.
Ben yemiyorum ama ben bir kahve içeceğim.
Evet.
Nigar şu çikolatadan ye bak çok güzel.
Ha, oh.
Nefis.
Çikolata var.
Ne o ne?
Onun şu çikolatadan ye.
Gitmiyor.
Aydın bunu sen mi getirdin?
Yok. O, bilmiyorum anam burada çikolata şey. Herkes denizde. Aa boş. Bugün ha. Daha gidenler oldu, gelecekler. Yüzüyorlar. Bak. Oh çok güzel. Baksanıza. Suyu bitim.
Suyu dolu ya, görmüyor musun?
Ama anne az öyle pişer mi?
Pişiyor. Ben öyle pişiririm. Biraz daha koyarım.
Anne bu gelin üzümü ha.
Tamam.
Ona göre.
Tamam ya.
Biraz
Karasından yok muydu?
bu gelin üzümü.
Karası.
Bu en lezzetlisi.
İyi.
Gelin üzümü.
Tamam. Sağ ol. Bir hafta on gün daha bir şey yemeyiz. Oo.
O her bak Ayşe kadın barbunya, biber yanına aldım domates.
Bunlar bana
Domates nerede? Ha burada. Şey, karışık yaparsın onu.
tabii domatesle biber.
Evet.
Kabak da koyarım.
Kabak iki tane aldım.
Tamam.
Ceviz çok güzel bir bak. Ne kadar siyah çıkarsa sakla, geri vereceğim.
Tamam.
Yok.
Bu da kızını kıskandı.
Zibidi, çiçek. Zibidi. Bak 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 tipe bak.
Yoruldular geldiklerinden beri insanların kucağı.
Ay ama çok seviyorlar onlar ya. Onlara gidiyor.
Hadi Nigar boş ver. Hadi gel, işimiz uzun.
Hadi yavrum ufak ufak.
E kızın kahve içti.
Kabul iç. Tamam tamam yok iyi tamam. İyi.
Hadi gidin de biz de gidelim.
Benim de işlerim var. Ben bugün çok yoğunum bir de.
Kocası bekliyor evde.
Ay hocam.
Covid, Covid Mert.
Aa yalan.
Covid.
Bunun diline düşme ana.
Boğaz azıcık acıyordu. Ay hapşursan Covid diyor canım.
Buz gibi. Buz gibi.
Kendi hapşurunca değil ama.
Ay evet.
Ne?
Anne bazı ağrıyor, hapşırıyor. Gitmiyorum onlara.
Hemen ko ko Covid
Gitme ay.
E,
olmaz.
Yazık millette.
Covid'dir o.
<laughs> Çok.
Bu bunun diline düşme hasta olunca.
Hiç dost değil bu kız. İnsan dostunu. Hadi biz de kara şunları ben bir yıkarım.
Evet.
Annemi korudun mu Covid'de?
Hem nasıl korudun?
Ha.
Aferin yavrum. O da çok haklısın. Her şeyde haklıydın da biraz bu
Ha.
Ama çene çok.
şey çıktı. Şöyle. Vallahi kız neler yaptı o zaman ay.
Siz otur.
Ya, değil mi?
Dedik ki yalnız Hasan dedi ki söylemek hiçbir şeyimiz yok ki.
Şimdi burada hep sokaktaydı bunlar.
Şimdi Covid kıyamet kopuyor.
Sesini, evet. Sesini şimdi senin dedi.
Evin içine girmişler bizim.
O
Sekiz
Bu dedi ki
tabii ki
kişi
eve sokma
ses bozuldu.
bir de selfie çekiyorlar.
dedi. Ay bu kadınları rezil etti. Hiç yüzü tutuyor anam.
Ay hem nasıl?
Yüzü kayış.
Bak gelmiyorlar ondan beri
Diyor ki
O ne ayrı kayış.
kadınlar.
nasıl Demetler be?
Ne demek o?
Demet'le bir de bir grup vardı ya.
Bir onlar çok kızdı.
İki kardeş çok tatlı.
İki kardeş çok kızdı.
Onların kocaları kızmış.
Bir daha buraya gelmediler.
Ne demek demiş.
Ne yapayım anne?
Lan dedim Aydın'ı bile mahkemeye verirlerse dedi. Kapı yuttuk biz de şahit diye demiş.
Nasıl sen içeri sokarsın?
Kim <laughs> versin?
Covid onlar.
Nasıl üzüldü?
Ay
Bu kadın kahroldu ya.
Anne benim yüzüme
kahroluyorum ben onun için.
Bir şenesere şenesere
niye öyle dedin?
Ne dedim?
Benim yüzüm kayış mı?
Kayış. Böyle
şenesere.
Ne demek kayış?
yüzün tut.
Anlam.
Yani sert.
Bak şimdi bir şey der de bak bir şey der de bütün hepsi hakikaten.
Kızdı mı? Süt vermiş bana.
Ben bunlara kalaydım Gülen ablaya, ona buna.
Allah korusun bak benim beni hayır geçimi yatmadık etmedik yavrum.
Hepsi oldunuz, siz oldunuz ailece aşağıda. Ama ayakta geçirdiniz.
Ayakta çok hafif. O
Ayakta üçümüz
O olsun.
Covid değil de.
Covid'mişiz. Bize telefon geldi şey devlet hastanesinden.
Peki ya annem olsaydı ve
Allah korusun.
Olurdu.
Allah korusun hayatını kaybetse ne
Sığmıyoruz etmiyoruz bak hala hiç uzaktan seviyoruz.
Tövbe estağfurullah Aydın.
diyecektik?
Ay bak şimdi bize hepimizi zan altında tutacaktı
Ay ne senaryolar ne
Allah'tan öyle Covid oldu öldü.
kız kadın bu adamdan korkulur vallahi ben gidiyorum hadi.
Yengen ölmedi mi?
Allah rahmet eylesin. Niye ben seni bir Covid'e vereyim?
Aa.
Allah korusun evet.
Allah'ın vereceği iş o.
Tamam ama korudum.
Evet.
Tamam sorun.
Korunmak evet.
Korudum annemi, korudum.
Şelale Hanım öyle bir şey ki şu anda yine
Hmm.
Sonra yapar seni Ivano.
çok şey bizim hala ben o Covid zamanından beri dezenfektan kolonyamızı,
Gülen abla böyle yapma,
Ne canım,
maskemizi
ayıp.
ne canım.
çantamızdan hala
Bu da öyle, bu da öyle.
Kız vallahi kadın
eksik etmiyor.
Aynı.
Allah'a şükür hiçbir şey.
De şu an.
Neyse tut dilini ısır.
Sizin hastalığınız da zaten
Nazar değmesin.
Poponu kaşı diyorlar.
Evet kaşı.
Evet.
Poponu kaşı kız.
Ben ben anladım. Seni ben yüz yirmiye yaşatırım. yüz yirmi.
Yuh artık.
İnşallah.
Aa tabii tabii.
Beni şaşırma.
Nursel Hanım'a diyorum.
Onu yüz yirmiye yaşatınca sen kaça yaşıyorsun?
doksan altı yaşında
Ee, yani.
Ben epey yaşıyorum onunla işte.
sana anam bakar artık.
Üstüne ekle işte.
Ha, yüz yirmi çok şükür.
Kendini şey çıkarıyor bak.
Yok yok, yaşatacağım.
Ben o zaman ben bakacağım sana.
Mert'i biliyorsun Mert evde.
Niye?
Sen de yaşlanacaksın.
Ben olsun, ben bakarım.
Mert gel.
Sen ya, yaşa yeter ki.
Hastalandığı zaman Nursel Hanım'la konuşurken selamımı söyle lütfen,
Öyle deme Aydın.
Hayırlısıyla.
kendine dikkat etsin diyorum lütfen. Nursel Hanım tamam diyor senle konuşurken dedim
Biraz sonra denize gelecek.
Boğazı ağrıyormuş.
Şelale Hanım rahatsız görüyoruz şeylerden lütfen dedim.
Çok çan çan. Ben alayım brokoli, üzüm, bir tane de muz. Hadi. Hadi anne.
Ne?
Gülen abla.
Böyle kendine
Annem.
Hadi
bakıyor, temiz
Ha.
gidelim.
Toparlayayım, gidiyoruz.
havaya çıkıyor, geziyor da onun için hasta.
Yok. Estağfurullah ya, keyfinize bakın.
Hadi yavrucuğum. Ama gidi ineceğiz yavrum, bu böyle.
Yok.
Oo ben ben o kadar kendime
Hadi
Aşağıda
baksam daha ne isterim.
kardeş. Efendim saygılar. İyi eğlenceler.
Herhalde.
İyi eğlenceler.
Görüşürüz Aydın.
Başak.
Eline sağlık Şelale ablacığım, kahve için ya. Zahmet oldu kalktık ya.
Tekrar tekrar baklava ister misiniz?
Aldım çikomu. Bak aldım.
Tekrar baklava ister misiniz? Ha.
Yeter canım, sen de bak. Kendi yemiyor.
Yo vallahi. <laughs> Tamam. Şey isterler kız, yer bunlar, yer. Yer. Bunlar yer, iki kilo da yer. Gülüyorlar arkamdan. Gülüyor. Sen oğlunun kıyafetini gör.
Yine onu giysin.
Hayır, bu şort değil, bu yeni şortum.
Çok kısa.
Evet. Ha ben.
Ketanem vardı böyle diyor.
Bu da bu da yeni. Yeni aldım. Alt ayakkabılarım.
Aa, yeni mi aldı?
Evet.
Çok güzel. Oğlum inceti.
İçim burada arabada.
Ha, iyi.
Ben delikleri ay, giyip götürmüşüm terliğe. Yapıştıracağım neyse.
Evde nasıl dedin ki evde dedi.
Ha.
İyi.
Geç kızım içeri, aferin. Gir. Ha. Aferin. Hemen geliyoruz.
Aydın'ım çok şık ayakkabım ve spor.
Ha. Beğendin yani.
Çok beğendim valla. Yakışır benim oğluma.
Ha. Buyurun anahtarınızı. Hadi bakalım.
Gece üşümesin bacakları.
Hay anneciğim. Hadi. Bunlar ne?
Asılacak.
Asayım mı?
Bırak. Ha, gider gelince asar.
Gel.
Mühim değil. Eski şey.
Hadi.
Dur.
Bismillah. Kapıyı iyice ittin mi?
Anne gittim, hadi her yer komşu. Ne olacak?
Zaten olmaz.
Girer otururlar.
Hayvan var.
Hıh. Adı var o. Ha, annemi götürüyorum.
Annen nerede?
Başak, annenler.
Annen nerede? Aa, pazara mı gitti? Etme.
Hı. Aç.
Dur, şuradan bir bineyim.
Seni bekletir miyim?
Heh.
Şelalecim. Bak şu benim kazağım var, şal var, hepsini.
Ha, iyi.
Senin hırkan da var.
Var canım ama
Ya biz çok geçe kalmayacağız ki.
o tabii biz dörtte biter işimiz, dörtte.
Hadi bismillah. Hop, bravo. Bravo.
Tamam.
Bravo.
Hadi kapa.
Heh, çok güzel o.
Beğendin mi? Rengi nasıl?
Şahane.
Hafif pembelik koydum.
Ev güzel ama bakayım.
Kız kesmese
Yandur. Çok güzel.
çok güzel ya.
Bakayım.
Artık kadın benim modelimi öğrendi.
Evet. Gel. Ah, kapadım.
Sen ne yaptın?
Seni bekledim anne.
Hayır, böyle ee, çok beğendim, beğendim.
Şık olmuş.
Bana bu böyle yakışıyor, uzun yakışmıyor.
Çorbacıya gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Tamam, iyi.
Saat dört mü?
Saat şu anda dört.
Hadi kapa.
Dört buçuk.
E, iyi işte.
Tamam, hadi. Bu tam anne saçı.
Anneme.
Anne saçı bu.
Öyle mi?
Ha işte, böyle oluyor.
Aman bana böyle gidiyor bu yaşıma.
Bakayım arkasına. Güzel.
Kadın
Rengi de biraz koyu ama daha iyi.
açılıyor aydın.
Hemen açılıyor.
Şu hemen sapsarı oluyor. Daha iyi.
Doğru.
Şimdi İstanbul'da çocuğu arayacağız. Evde boyarım. O ara sokaktaki iki bin yapmıştır. Çok kızdık o. Hani senin arkadaş niye iki bin lira verelim be, evde boyarım.
Olsun anne, ben...
Kış gün nereye gidiyorum? Evde oturuyorum.
Sen ben vereceğim.
Biliyorum sen ama niye senin paranda gavur parası mı ter akıyorsun böyle?
Beğendin mi?
Bayıldım.
Afiyet olsun. Kaşarlı ekmekler e, pakete.
Pakete koy. Çayla yerim.
Hı, ama iyi, iyi. Şey, ne diyeceğim?
Hı.
Ee, lahmacun bir tane mi? İki mi?
Tabii. Hı hı.
Bir tane.
Bir.
Tamam. İyi yavrum.
O, o, belki bu akşam yemesem yarın kahvaltıda yerim.
Öyle seviyorsun. Ben de hiç sevmem öyle.
Sen ne alacaksın kendine?
Sevmem. Ben bir şey almıyorum. Bana çorba yetti.
İyi.
Ha, saat sordum. Yani aşağıdaki çançana da yetişmek için.
Belki dedim.
Ay yetişirsin, rahat ol.
Hepsi aşağıdaydı.
Geldim. Ha, yetişirsin, yetişirsin.
Daime gitti.
Hadi <laughs> hemen gidelim.
Yo.
Gidelim, gidelim.